Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ilonsi uygulamasından bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, Ilonsi'yi kısaca size şöyle tanımlayayım. Diyelim ki bir Instagram sayfanız var veya hedef bir kitleniz var. Yani ünlüsünüz veya işte ünlü olmaya yakınsınız. Yani hitap ettiğiniz bir kitleniz var ve bu kitleyi kullanarak da markalarla işbirliği kurup reklam alarak sayfanızda yayınlamak veya markaların reklamlarını çekerek para kazanmak istiyorsunuz. İlonsi öyle bir uygulama ki arkadaşlar, markalarla sizlerin aradaki işbirliğini sağlıyor. Hem markalara yönelik bir uygulama hem de bizim gibi sponsorluk almak isteyen, reklam alarak para kazanmak isteyen kişilere bir araya getiren bir uygulama. Markalar için güzel çünkü markalar reklamlarını vermek istedikleri kişilere direkt ilonsi uygulaması tarafından ulaşabiliyorlar. İlonsi uygulaması sayesinde markalar yapmak istedikleri işlerle ilgili ilanlar açıyorlar ve reklam almak, sponsorluk almak isteyen kişiler de ilandaki markalara göre kendilerine en uygun olan reklamı veya sponsorluğu seçerek markalarla otomatikmen işbirliği sağlayabiliyorlar. Bu işbirliğinin yanı sıra diyelim ki markalar size bir reklam karşılığında 500 TL bir ücret ödeyeceğini söylüyor. Siz de bu ücret karşılığında reklam çekip yayınlamak istiyorsunuz. Bu aradaki güven sıkıntısını çözmek için de yine ilonsi uygulaması devreye giriyor arkadaşlar. Diyelim ki bir marka ile işbirliği yaptınız ve reklam karşılığında 500 TL alacaksınız. Direkt e-ticarette olduğu gibi ilonsi markadan almış olduğu parayı kendi hesabında tutuyor ve siz reklam hazırlayıp sunduktan sonra, yani markanın vermiş olduğu işi düzenli bir şekilde yapıp yayınladıktan sonra markayla olan işbirliğinizin sonucunda ilonsi markadan almış olduğu ücreti belirli bir komisyon oranını kendiyle alarak otomatikman sizin hesabınıza güvenli bir şekilde aktarıyor. Böylelikle hem markalar sorun yaşamıyor hem de ilan alan, yani sponsorluk reklam alan kişiler sorun yaşamıyor. Hem ödeme kısmında sorun yaşamıyorlar hem de aradaki işbirliği sayesinde. Kısaca arkadaşlar, ilonsi markalarla belirli bir kitleye hitap eden kişiler arasındaki işbirliğini sağlayan bir uygulama. Ilonsi'yi kullanmak tamamen ücretsiz. İlonsi uygulamasına ulaşmak için arkadaşlar alt tarafta, videonun alt tarafına vermiş olduğum linkten App Store'dan veya Google Play'den ilonsi uygulamasını indirebilirsiniz. Uygulamayı indirdikten sonra kaydolup isterseniz marka olarak, isterseniz de ilanları görüp, yani belirli bir kitleye hitap ediyorsanız, YouTuber'sanız veya Instagram'ırsanız, belirli bir kitleye reklam vermeye açık bir pozisyonunuz var ise de siz de ilonsi uygulamasını kullanarak işbirliği yapıp para kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda ilonsi uygulamasını anlatmış olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.